Ee, Şahin Balarısı İlkokulu'muzdayız. Bugün e, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın e, Türkiye genelinde uygulamış olduğu sosyal gelişimi destekleme programı kapsamında e, Fırat Kalkınma Ajansımızla İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz işbirliğinde e, ilimiz genelindeki okullarda gerçekleştirilen e, beceri temelli öğrenim kültürünün geliştirilmesi programı e, projesi e, kapsamında e, otuz altı e, tasarım ve beceri atölyesi kurduk okullarımızda. E, şu anda o atölyelerden birindeyiz. Spor atölyesi burası da. Yavrularımız, birinci sınıfta okuyan öğrencilerimiz burada spor dersini yapıyorlar ve hem de e, kendilerini geliştirme fırsatı buluyorlar. Gerek fiziken gerekse e, öğrenim e, yeteneklerinin gelişmesi anlamında. Yine proje e, kapsamında dört yüz elli öğretmenimiz değişik alanlarda eğitim aldı. otuz altı atölyemizden yaklaşık dört bin beş yüz öğrencimiz istifade ediyor. Bu atölyeler sadece spor atölyesi değil, müzik atölyelerimiz var, görsel sanatlar atölyelerimiz var. Yine fen ve teknoloji atölyelerimiz var. Dolayısıyla çocuklarımız burada beceriye dayalı öğrenme kültürlerini geliştirerek derslerde görmüş oldukları konuları çok daha özümseme ve ileriki hayatlarında da yararlanabilecekleri bir öğrenme kültürü alma anlamında büyük kazanıma sahip oluyorlar.